Bir anlam ifade edebilir. Ve otuz yıllık bir geleneği var bu gazetenin. O gelenek üzerinden devam ediyor. Şimdi böyle yani bir taraftan medyayı arkası arkasına susturmak ve ondan sonra da bir kulp takmak, tamam mı? Falan işte şuna yakın, filan şuna yakın. Ben şimdi Türkiye'deki şeye bakıyorum. Bir zaman deniliyordu ki işte tek suçlu e, cemaat aslında. Cemaati ortadan kaldırsak mesele bitecek. Bazıları da bunun böyle olduğunu sandılar. E ama işte Cumhuriyet Gazetesi'nin de başına geldi. Daha geçen hafta iki tane kanal kapatıldı. Bir tanesi Kürt, e, Kürtçü çizgiye belki yakınlığıyla bilinen İ M C. Diğeri milliyetçi e, refleksleri taşıyan Bengü Türk. Ve işte Zaman. Şimdi bunlar arasında nasıl bir benzerlik var?
Hizmet Hareketi ve Zaman bu ülkeden diyelim ki yok oldu.
Çıksın.
Her şey, yok yok şunu soracağım.
Evet, evet.
Gerçekten her şey yoluna girecek.
Evet.
Lay lay loy loy bir ülke mi olacak?
Yani bazıları hala öyle düşünüyorsa şaşırıyorum ben yani. Ben hatta şunu şu noktaya geldim. Ya kardeşim, madem Türkiye'nin demokrasi olması istenmiyor, tamam mı? Hizmetin buraya iyi kötü bir miktar katkıları olmuşsa olmuştur. Hiç de yoksa hizmet tamamen çekilsin şeyden, yani bütün bu meseleden. Mutlu olsunlar yani şeyler. Yani kalanlar, ülke mutlu olsun.
Ülke mutlu olsun. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Abdülhamit Bey. Geçmiş olsun bir kez daha. Ee,
Ben teşekkür ediyorum. Yani e, burada siz de çok güzel bir sınav verdiniz. Yani çok acı olaylar yaşandıktan sonra çok e, başarılı bir sınav verdiniz. Bu e, darbeler, yani medyaya yapılan bu darbeler mutlaka yeni filizler e, verecektir. İnsanlar illaki hayatlarını devam ettirmek durumunda. Hiç umutsuzluğa gerek yok. Elbette zorluklar yaşanacak. Fakat bu dönemin şöyle bir e, gerekliliği var. Dostlukları daha arttırmak.
net.
Eğer iki çorba içiyorsanız bir çorbaya indirip birini kardeşinle paylaşmak, güzel e, yeni projeler e, üretmek ve hayata e, rızkın Allah'tan olduğunu e, unutmamak gerekir. Ve yani e, insanlar şunu da görmüş oluyorlar. Şimdi bir tarafta e, bir tercih yapıp böyle yatlara, katlara e, boğulanlar, işte yüksek yüksek maaşlar falan alanlar, bir tarafta da bu sıkıntıları e, göğüsleyenler.
Evet.
Sonunda e, yani adalet mutlaka yerini bulacaktır.
İki şey söyleyerek bitirelim istiyorum. Profesör Doktor Sayın İbrahim Öztürk Hoca izliyorsa da selamlarımızı iletelim. Onun e, baskından bir gün önce sohbetimizde burada gerçekten çok e, ses getiren bir programda söylediği Müslümanları rızkın Allah'tan olduğunu kabul etmeye davet ediyorum demişti.
Çok güzel. Ahlakın temeli bir.
Evet, rızkın Allah'tan olduğunu kabul etmeye davet ediyorum demişti buradaki muhafazakarlara, Müslümanlara. Bir sonraki cümlede şu olsun, benim bu süreçten iki tane kafamda kalan şey. Baskın günü sevgili dostum Turgay Oğur, beraber gelmiştik şeye, zamana. Orada kürsüde konuşurken giriş cümlesi, bu binalar puttur dedi.
Bırakalım demir çelik müminleri gelsin onu alsın demişti.
Eyvallah. Eyvallah.
Hakikaten de e, insan tabii daha güzel konforlu gazetecilik yapmak ister, meslek yapmak ister ama e, görüyoruz işte çok da önemli değil.
Yok Erkan Bey, ben de aynen ona katılıyorum. Bina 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 şekildir, önemli olan ruhtur. Yani o ruh yoksa isterseniz daha daha büyük gökdelen yapın, hiçbir anlam ifade etmez. Yani o medyamızın tavrıyla ilgili bir şey demin söylüyordum, kısmen yarım kaldı. Dün akşam B B C'den röportaj yaptılar. Birçok arkadaşımız yetişemiyor yani uluslararası en büyük televizyon kanallarının, C N N'in, New York Times'ın falan. Bugün başyazısı mesela zamana yapılan baskın New York Times gazetesinin başyazısı. Guardian öyle, Le Monde öyle, hepsi öyle. Dünyada yani Çin'den e, Japonya'ya kadar.
Jap- Keşke onu gösterebilseydim. Bende bir fotoğraf var. Japonya metrolarında e, televizyonlardan görüntüler var. <laughs> Baskını gösteriyor.
Yalnız bizdeki durum nasıl?
Penguen.
Bak ben e, iki, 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 kaç gün oldu işten atılmışız?
Bizdeki gibi penguen.
İki gündür değil mi?
Başka hiçbir yere çıkarmıyor.
Haber değeri yok mu?
Değil mi?
Yani arayıp da dostlarımızdan tebrik eden, pardon geçmiş olsun diyenler var. Fakat onun dışında ya bir röportaj yapalım, bir konuşalım yaklaşım yok. Yani şey şu, Türkiye'deki durumu şu andaki yani iki bin on altı Mart ayı itibariyle gösteren bir fotoğraf bu. Bir tarafta B B C var, C N N var, diğer tarafta Can Erzincan var.
Evet. Aynı şey biz aynen.
Bunun için de sizi tebrik ediyorum. Yani yayın yayınlarınızı e, inşallah devam ettirme imkanınız olur ve yeni bir şeyle, e, baskıyla, sıkıntıyla karşılaşmazsınız.
Ya biz bizim inşallah.
Bu arada yani biz de e, şeyiyle e, her yönüyle açık, kamuoyunun yıllardır önünde insanlarız. E, gelirimiz, giderimiz e, dahil her şeyimiz e, belli. Kimin çocuğu olduğumuz belli. E, dolayısıyla böyle e, gizlimiz, saklımız herhangi bir şeyimiz asla e, söz konusu olamaz. İtiraz ettiğimiz şey de şunun, bazı konuşmalarda ifade ettim o baskının öncesinde de sonrasında da arkadaşlarla gittiğim zaman. Yani bizim itirazımız hukuksuzluğa. Bizim yani AK Parti ile, e, bu ülkeyi yönetenlerle, devletimizle, milletimizle bir sorunumuz asla söz konusu olamaz. Hukuksuzluklar, yanlışlar, yolsuzluklar, bunlara itiraz etmek de e, gazeteciliğin gereğidir. Aslında insan olmanın da gereğidir. Aslında Müslüman olmanın da gereğidir. Yani yan, Allah'ın e, İslam dininde bize tavsiye ettiği en önemli şeylerden, ilkelerden bir tanesi iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmektir. Kötülükten men etmektir. Dolayısıyla bu, bu görevi yapıyor diye insanları suçlamak, hain etmek, falanın adamı falan e, gibi yaftalamak e, en küçük e, tabiriyle e, evet. ahlaksızlıktır. E, masum insanlar bu suçlara e, yapışmaz ve e, er geç gerçekler de mutlaka ortaya çıkar.
Evet. Bu arada medyanın tavrı bizde de aynıydı, sizde de aynı. Şunu söyleyeyim, ben bu ülkede kendini çok büyük haber kanalı gösteren bir kanalda acaba nasıl görecekler diye bu izlemeye uzun süredir bıraktım orayı. Kanal olarak da kabul etmiyorum ama merak ettiğim için açtım.
on beş saniye görüntüler yok. on beş saniye sadece e, C H P lideri, e, M H P lideri ve Amerika'nın tepkisinden ibaret kayyum atamasına saydım.
Ha.
Sadece on beş saniye. O da görüntülerin üzerinde hiçbir şekilde görüntü yok. Bu şekilde veriyorlar. Ama bir yandan da dediğim gibi Almanya'da birinci haber, Japonya'da birinci haber, İngiltere'de.
Tüm dünyada. Tüm dünyada.
Şunu söyledim hep. Ya siz destek vermeyebilirsiniz, korkuyor olabilirsiniz. Şundan da çekiniyor olabilirsiniz. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil, medyaya baskı yapılması, bunları da söyleme. Hatta örnek verirken Abdülhamit Trinidad Tobago dedim, yani çok uzak. Yeni Zelanda'da mesela bir televizyon kanalına bu şekilde girilse sen bunu haber olarak bu görüntülerle verir misin, vermez misin? Verirsin. Hiçbir şey yapma. Kameranı oraya sabitle. Hiç yorum da yapma. Bu şekilde ver. Haberciliğe saygı göster, gazeteciliğe saygı göster.
Ha. Mesleğine saygı göster.
Bize gösterme, bizi sevme, kork ama haberciliğe saygı göster.
Aynen.
Tesis yazdı. Ben bunu hiç unutmayacağım. Bize girerken bir televizyon kanalı, haber kanalı şu an tesislere giriyor yazdı ya. Ben bunu kaydettim. Duruyor o görüntüler bende.
Evet.
O K J duruyor. Tesis yazdı. Bunların hepsi kayda geçiyor. Bir gün bir dost sohbetinde dost, yani bilmiyorum artık dost sohbeti olur mu?
Ben, ben yok kesinlikle yani ben e, kayyıma da söyledim bunları.
Önlerine koyulacak bunlar yani.
Başka e, platformda da söylüyorum. Bu dönemde demokrasi mücadelesi vermek de, zulmün tarafında olmak da mutlaka tarihe geçiyor.
Tabii.
Kayıtlara geçiyor ve e, demokrasinin yanında olmak, hakkın, hukukun yanında olmak e, en büyük şereftir. Bu şerefi taşımak da bazı sıkıntılar gerektiriyorsa o sıkıntılara katlanacağız. Ben Türk, Türkiye demokrasiden dönmeyecek diyorum yine.
Evet, peki çok
E, ve özgür medya bir şekilde e, susmayacak ve konuşmaya devam edecek.
peki çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha sizin nezdinizde bütün arkadaşlara da geçmiş olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Dileklerimizi iletelim. Haber mi ara mı arkadaşlar? Peki kısa bir ara verelim.
Özgür düşünce. Bağımsız ve cesur gazete.
İleri demokrasi için.
Hukukun üstünlüğü için.
Gerçekleri yazmak için.
Özgürlükleri savunmak için.
Adil bir paylaşım için.
İnsan hakları için. Mağdurun sesi olmak için.
Barış içinde huzurlu bir Türkiye için.
Sizleri de özgür düşünceye bekliyoruz.
Özgür düşünce.